Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran açıkladı. Ekipler 3 mahallede dev yatırıma başlayacak. Nevşehir Belediyesi, kenti Avrupa standartlarında modern bir altyapıya kavuşturmak ve şehir içi ulaşım konforunu artırmak için 5 ayda 149 bin metrekare sıcak asfalt, 28 bin metrekare kaldırım yenileme, 30.353 metre içme suyu hattı yenileme ve 20.845 metre yağmur suyu hattı yaptı. Altyapı ve üst yapı çalışmalarında kısa sürede tarihi bir rekora imza atan Nevşehir Belediyesi, yıl sonuna kadar yine birçok mahallede yeni çalışmalar gerçekleştirecek. Nevşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen üst yapı çalışmaları şu ana kadar 2000 Evler, 350 Evler, Cevher Dudayev, 20 Temmuz, Güzelyurt ve Mehmet Akif Ersoy mahallelerinde tamamlandı. Belediye ekipleri yılın ilk ayında oluşturulan çalışma programı çerçevesinde bu mahallelerde 5 ayda 149.260 metrekare sıcak asfalt ve 28.112 metrekarede yaya kaldırımı yenileme çalışması yaptı. Nevşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ve Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü ekipleri halen Esentepe ve Sümer mahallelerinde altyapı yenileme ve sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Belediye ekipleri önümüzdeki günlerde ise Bahçeli Evler Mahallesi Toptancılar Sitesi bölgesi, Bekdik Mahallesi ve Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde yeni altyapı ve üst yapı çalışmalarını başlatacak. Vali İnci Sezer Becel, İçişleri Bakanlığı'nın başlattığı farkındalık etkinliğine katıldı. Vali İnci Sezer Becel, protokol üyeleri, öğretmen ve öğrenciler ile birlikte İçişleri Bakanlığı'nın trafikte her yıl daha iyiye sloganıyla başlattığı yayalara öncelik duruşu ve hayata saygı duruşu sloganıyla düzenlenen farkındalık etkinliğine katıldı. Gülşehir'de gerçekleşen etkinlikte Vali Becel, trafik ekiplerince durdurulan araçlardaki sürücülerle sohbet ederek bilgilendirmelerde bulundu.
Evet, yaya önceliğine dikkat çekmek için bugün kampanya yapıyoruz.
Sağ olun.
Pazara mı?
Kayseri.
Kayseri'ye.
<laughs> Evet.
Abi ben seni arayacağım ya.
Teşekkür ederim.
Yaya önceliğine dikkat çekmek için bugün bir kampanya yapıyoruz.
Evet.
Tüm Türkiye'de İçişleri Bakanlığı yapıyor.
Evet.
Biz de yayalar kırmızı çizgimizdir diyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Özellikle yaya geçitlerinde mutlaka yayalara öncelik verilmesi noktasında dikkatinizi bekliyoruz.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Çocuk var mı?
Kesinlikle. Geliyor inşallah.
Geliyor. Biraz zaman bekleyecek dedik ama çalacağı zamana kadar bunu veriyoruz.
<laughs> İnşallah. Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Allah anneli babalı büyütsün, hayırlı
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Pazara gidiyoruz.
Pazara gidiyor.
Pazara geldiniz.
Evet.
Bu özellikle yayaların trafikte önceliğine dikkat çekmek için bir kampanya yapıyoruz tüm Türkiye genelinde bugün. Yayalar kırmızı çizgimiz diye. O noktada broşürlerimizi size dağıtalım. Torun var mı?
Var.
Ha. O zaman kaç tane?
Bir tane.
Bir tane daha var. Bunlar da toruna.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Bunları verin ki trafikte hata yapıldığında uyarsınlar torunlar.
Tamam.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet. İyi alışverişler.
Sağ olun.
Toplum yararına program kapsamında Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde çalıştırılmak üzere alınacak işçiler için kura çekimi gerçekleştirildi.
Toplum yararına program kapsamında Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde çalıştırılmak üzere alınacak işçiler için kura çekimi gerçekleştirildi. Toplum yararına program kapsamında Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki yurtlar ve tesislerde çalıştırılmak üzere 22 kişilik işçi alımı yapıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile İşkur İl Müdürlüğü işbirliği ile yapılacak alım için Damat İbrahim Paşa Kapalı Spor Salonu'nda kura çekimi gerçekleştirildi. Noter huzurunda yapılan kura çekimine Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, Şube Müdürleri, 6. Noter Başkatibi İbrahim Özsoy ile ilana başvuru yapan adaylar katıldılar. Kura çekimi öncesinde Özdemir hayırlı olması dileğinde bulundu. Başvuru yapan yüzlerce kişi arasından çekilen kura ile 22 kişi belirlendi.
Nevşehir'in sevilen esnaflarından Osman Alırsatar yakalandığı kanser hastalığına yenik düştü.
Nevşehir'in sevilen esnaflarından Osman Alırsatar yakalandığı kanser hastalığına yenik düştü. Nevşehir'de uzun yıllardır esnaflık yapan Osman Alırsatar yakalandığı kanser hastalığı ile mücadele ediyordu. Bir süredir kanserle boğuşan Osman Alırsatar'dan acı haber geldi. 43 yaşındaki Alırsatar kansere yenik düşerek yaşamını yitirdi. Sevilen esnafın vefat haberi ailesi başta olmak üzere sevenlerini yasa boğdu.
Sosyal konut projesinde temeli atılacak 17 il açıklandı. Toplu Konut İdaresi TOKİ tarafından Türkiye genelinde yapılacak olan sosyal konut projesi kapsamında 5000 konutun temeli 5 Ekim'de atılacak. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal konut projesi kapsamında temel temel atılacak olan 17 ili katıldığı televizyon programında açıkladı. Nevşehir'den binlerce vatandaşın başvuru yaptığı ve merakla beklediği sosyal konut projesi kapsamında ilk temeli atılan iller arasında Nevşehir yer almadı. Bakan Kurum tarafından açıklanan 17 il ise şu şekilde: Ankara, Afyon, Amasya, Aydın, Bolu, Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, Kahramanmaraş, Kırşehir, Konya, Manisa, Muğla, Tunceli, Uşak, Yozgat ve Zonguldak. Şampiyonalarda aldığı başarılarla Nevşehir'in göğsünü kabartan Down sendromlu sporcumuz Ramazan Ünlü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye'nin Genç Yıldızları projesinde anlatıldı.
Şampiyonalarda aldığı başarılarla Nevşehir'in göğsünü kabartan Down sendromlu sporcumuz Ramazan Ünlü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye'nin Genç Yıldızları projesinde anlatıldı.
Çok bastım. Çok yumuşattım.
Milli Eğitim Bakanlığı ile Anadolu Ajansı arasında imzalanan protokol ile Türkiye'nin Yıldızları projesi hayata geçti. Proje kapsamında spor, sanat ve teknoloji alanlarında önemli başarılara imza atan gençlerin yaşam hikayeleri, olumlu rol model oluşturması amacıyla öğrencilere ulaştırılmaya başlandı. Milli Eğitim Bakanlığı son olarak Nevşehirli Down sendromlu sporcu Ramazan Ünlü'nün başarı öyküsünü yüz binlerce insanla paylaştı. Ünlü'nün başarı öyküsü bakanlık sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Açıklamada Türkiye'nin Genç Yıldızları serimize Down sendromlular Atletizm Dünya Şampiyonası'nda cirit atmada dünya ikincisi, 1500 metre yürüyüş yarışmasında ise dünya üçüncüsü olan Nevşehir Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencimiz Ramazan Ünlü'nün öyküsüyle devam ediyoruz ifadelerine yer verildi. Video kısa sürede yüzlerce beğeni ve paylaşım aldı.
Nevşehir'in o köy hakkında bilinmeyenler.
Orada bir köy var, o köy Sarıhıdır. Nevşehir ilinin Ürgüp ilçesine bağlı bir köy. Köyün adı 1927 yılından beri değişmedi. Köy nüfusu 2020 yılında 416 olarak kayıtlara geçti. Nüfusun 208'i erkek, 208'i ise kadın olan Sarıhıdır köyü il sınırları içerisinde olan Kızılırmak Nehri içerisinde kurulmuş. İl merkezine 23 kilometre, ilçe merkezine ise 16 kilometre uzaklıkta. Eski cami zamana direniyor. Ürgüp ilçe merkezine 16 kilometre uzaklıkta bulunan Sarıhıdır köyünde Kızılırmak Nehri kıyısında köyün eski camisi yer almakta. Cami dağın yamacında hemen köyün girişinde inşa edilmiş. Bu cami zamana karşı direnmekte. Cami köye gelen hem yerli hem de yabancı turistleri cezbediyor. Şimdilerde imam evi olarak kullanılıyor. Bu mekana girilmemekle birlikte köy halkından buranın imam evi olarak kullanıldığı öğrenilmekte. Son cemaat yerinin üst örtüsü yıkılmış. Kapının yuvarlak kemerinde akant yapraklarından oluşan bir süsleme kuşağı bulunmakta. Muhteşem doğa. Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde Kızılırmak'ın kenarındaki Sarıhıdır köyü mevkiindeki piknik alanı ise vatandaşların gözde alanı konumunda. Ürgüp, Avanos başta olmak üzere çevre ilçelerden ve illerden birçok vatandaş piknik yapmak için buraya geliyor. Köylüler ise bu durumdan oldukça memnun. Köyün bu şekilde rağbet görmesinden yana mutlu olduklarını belirten köylüler, Kızılırmak'ın kenarında bulunan bu şirin köyün turizme açılmasını istiyor. Köye gelen misafirler doğal güzelliklerine hayran kaldığı bu güzelliğin hiçbir yerde bulunmadığını, turizme açılması gerektiğini söylüyor. İlk yerleşim yerleri hayran bırakıyor. Geçmişi uzun yıllara dayanan bu tarihi köyün ilk yerleşim yeri kayalıkların içerisindeki mağaralar olmuş. İnsanlar bu kayaların arasında yıllarca yaşam sürmüş. Mevsim ve savaş şartlarına bağlı olarak sonradan insanlar bu mağaralardan ayrılarak yürüme mesafesine sahip alanlara yerleşme olmuş. Dış çekimlerin merkezi oldu. Tarihi yapılarıyla ve muhteşem doğasıyla Sarıhıdır köyü son zamanlarda evliliğe ilk adım atacak çiftlerin vazgeçilmez yeri haline geldi. Çiftler buraya gelerek dış çekimlerini burada yaptırıyor. Çekimler bölgede renkli görüntüler ortaya çıkartıyor. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.
Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
30 Eylül Cuma İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir en düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 27. Kayseri en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 28. Kırşehir en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 27.
Niğde, en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 27. Aksaray, en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 28. Yozgat, en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 25. Konya, en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 29. Sivas, en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 25.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. 29 Eylül Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Gencer Eczanesi Lale Caddesi, Merkez Özlem Eczanesi 15 Temmuz Mahallesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Haliloğlu Eczanesi, Gülşehir Gülşehir Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Kaya Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
29 Eylül Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 993 lira, gram altın satış 995 lira, çeyrek altın alış 1617 lira, çeyrek altın satış 1623 lira. Euro alış 18.00, Euro satış 18.05, dolar alış 18.59, dolar satış 18.61.
Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.